Emir, ne yapıyorsun?
Ben süt istiyorum.
Peki neden karıştırıyorsun sütü?
Dünü yanıyor bu yanıyor.
Çünkü yanıyor, evet.
Dünü yiyemeyim bunu. Yiyemeyim bunu. Yiyemeyim. Bak çok tatlı.
Hmm. Sensin tatlı olan.
Ama
Tamam canım, o da tatlı. Evet, anlat bakalım.
o anlattım. Ya yaptı bir tane bana babaannesi gelmiş tane.
Yarın babanın izin günü mü?
Yani babası dönülmüş demişti.
Hmm. Evet. Ne yapacağız yarın?
Hatta gideceğiz.
Antalya'ya gideceğiz. Nereye gidelim istersin?
Abalala.
Arabalara.
Oya dedim anne.
Hmm. Yarın açık olur mu bilmiyorum.
Abalala dedim, oya dedim, oya.
Hmm. Tamam. Elini sokma, tamam mı? Elin yanar.
Dönüyor anne.
Evet, sıcak çünkü.
Oya.
Dikkatli ol. <laughs> Öyle yapma, dökebilirsin. Güzelce karıştır.
Dökmem.
Her yeri ısınsın.
Dökmem anne, dökmem, dökmem.
Dökmez misin? Tamam.
Dökmem.
Dökmezsin zaten. Sen çok beceriklisin, ben biliyorum. Bak bakayım anneye. Telefona bak.
Aa!
De ki sizi seviyorum. Beni takip edin.
Benim tabi.
Be- videolarımı beğenin. Söyle bakayım. Videolarımı beğenin.
Yerinde olanı benim.
Abone olun.
Abone olun. Bye bye.
Sizi çok öpüyorum. <laughs>